Thank <laughs> you. 2021-2022 eğitim öğretim yılının başında mevcudu 30'un üzerinde olan sınıflarımıza hava kalitesini bilinçli şekilde ölçmek için karbondioksit ölçüm cihazı yerleştirmiştik. Bu noktadan hareketle öğrencilerimize robotik kodlamayla alakalı farkındalık oluşturabilmek, ayrıca fen bilimleri dersinin kazanımlarıyla ilişki kurabilmek açısından bu şekilde bir cihaz tasarlamayı bu cihazı kendimiz yapabilir miyiz bunun araştırma yönüne gittik proje ekibimizle birlikte Yunus'un Nefesi adlı projemizi gerçekleştirdik. Yunus'un projesi kapsamında 3. sınıf öğrencilerimizle başladık. Diğer sınıflarımızla bu projemiz devam ediyor. İlk öncelikle yapmış olduğumuz cihaz hava kalitesi ölçüm cihazı. Daha önce sınıflara yerleştirmiş olduğumuz cihaz karbondioksit ölçüm cihazıydı. Biz hava kalitesi ölçüm cihazı tasarladık. Bu manada 3. sınıf öğrencilerimizle böyle bir cihazı yaparak sınıfların kullanımına sunduk. 3D modellemesini öğretmen arkadaşlarımız yaptı. Bağlantıların tamamında yine sınıf öğrencilerimiz tarafından yapıldı. Şu anda 8 tane montaja hazır ürünümüz var. Fakat biz diğer sınıflarla da devam ettiğimiz için farklı projelere de yöneldik. Örnek olarak mesafe ölçüm cihazı, dijital metre, nabız ölçer gibi cihazlarımızla da yapacağız. Bunları da diğer sınıflarla birlikte yapmayı planlıyoruz. Şu anda kurslarımız devam ediyor. Biz şimdi Hava katmanlarını, hava konusunu işliyorduk. Ve hava kirliliğinden bahsediyorduk. Sonra öğretmenimiz bize dil havasını açtı. Dil havasından bahsetti. Dil havasındaki insanlar hava kirliliğinde fabrikalardan dolayı e, hep uyku halindelerdi ve nefesleri az alıyorlardı. Biz de sınıfımızda hep uyku halinde olduğumuz için acaba biz de bir sınıfın kalitesini ölçen cihaz yapalım diye a, aklımıza e, buradan geldi. Bu cihaz bize e, havayı ölçüyor, e, havadaki nemi ölçüyor, sıcaklığı ölçüyor ve e, gazı ölçüyor. Hava kalitesi kötü olduğu zaman ba bu, e, diye bir aletimiz var. E, bu cihazı Arduino sayesinde yaptık. Buzzer diye bir cihazımız var. Pili bağladığımız zaman bu kalitede kötülük e, yani kötü olduğu zaman hava kırmızı led yanıp led ışığımız yanıp buzzer ötüyor ki bizi uyarsın. E, sarı led yani ortalama yani şöyle ortada hava biraz iyi biraz kötü demek istiyor. Ve e, bazırımız ötmüyor. Yeşil led yanınca hava iyi ama bir de kırmızı led yanınca e, camları açmamız gerek. Bir cihazı bir de e, Covid-19 salgını nedeniyle bir de oradan aklımıza geldi biz, bu cihaz. <laughs>